Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Malum 10 gündür arkadaşlar burada kar, yağmur, soğuklar bayağı vardı. Bugün birazcık hava iyi. Bugün de biraz yağmur yağacak. Hava kapalı. Ama şu an hafif güneş var. Dedik bu arayı değerlendirelim biz de. Hem sizlere de bir video çekeyim. Bahçeyle ilgili maalesef 10 gündür video gelmiyordu. Bahçede de son durumları gösterelim. Arkadaşlar geçen kar yağınca diktiğimiz fidelere soğuk vurması mı diyorlar artık, ne diyorlar tam bilmiyorum. Ondan olmuş. Marullar, macunözler sağlam duruyor, yani bir sıkıntı yok. Ama diğer biberdi, domatesdi, onlar yok olmuşlar. Şöyle göstereyim. De sorun da değil zaten, denemek için birkaç tane almıştık onlardan. Aşağı yukarı bir ay sonra güneşler çıktığında tekrar domatesimizi, biberimizi, salatalığımızı yapacağız. Şöyle göstereyim, marullar güzel, onlarda bir sıkıntı yok. Havalardan dolayı malum fazla bir şey de yapamadığımız için aynı olduğu gibi her şey. Şuradan çim tohumlarına da bakalım. Arkadaşlar çim tohumlarını da ekmiştik. 10 gün oldu. Şöyle bir bakalım gelişme var mı? Vallahi olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Pek bir gelişme göremiyorum. Halbuki düzenli yağmur mağmur da yağdı da 10 gündür güneş yoktu. Belki ondan da bir gelişme olmamış olabilir. Ve belki çıkabilir. Anlayanlara gösterdim arkadaşlar. Dediler ekimde bir sıkıntı yok yani. Doğru yapmışım. Dediler bekle, çıkması gerekiyor. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Onun haricinde bir boşlukta burayı kapattım arkadaşlar. Şu şekilde. Diyeceksiniz buranın kapısı nerede? Kapı da burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Yani diğer kapıyı buranın kapısı gibi de kullanacağız. Yani şu arada ve burada, yani hayvanlar buraya girdiği zaman, havanın iyi olduğu zamanlar bu kapıyı açacağız. Yani orayla burayı beraber kullanacaklar. Şu merdiven zaten kaldırdığımız çıkıyor. Onu alabiliriz de. Yani bize bir zarar olmayacak. Yani orada hayvanlar duracak. Burayı da bahçesi gibi kullanacaklar. İlerleyen zamanlarda şu kapıyı da açacağız. Oraya merdiven yapacağım. Ondan sonra şu ara kısmı da böldüğümüz zaman, burayı da kapattığımız zaman, yani bu taraf komple hayvanlara ait olacak. O arkayı da göstereyim size. Açacağım dediğim yerde orası arkadaşlar. Oraya da merdiven yapacağız. Oradan bu tarafı komple yaylım için kullanabilecekler, oynamak için. Gelin bir de buranın içine bakalım. Buranın içerisini de temizledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Yani şu mevki onlara ait olacak. Burayı da temizliğini yaptık da sonra düzende yaparız. İçerisi bayağı harabe gibi arkadaşlar buranın içi de. Hayvanlar yaşayacağı için sonra yavaş yavaş toparlarız burayı. Şöyle. Şu kısma da şimdilik inşaat malzemelerimi bıraktım. Yani akşam oldum, şu kapıyı kapattım. Hayvanlar içeride kalacak. Gündüz de bu kapıyı bu tarafa açarız. Bu şekilde burada kalabilirler. Şimdi bunu çaktık. Aslında şimdi boyayacaktım arkadaşlar da. Belki boyarım da. Yağmur yağarsa boya geri akma şeyi var. Şöyle spreyle ağaç boyası aldım. Tanesi 3 euro bunların. Alışverişe gitmişken, denk gelmişken aldım. Aslında kayfe renk almak istiyordum arkadaşlar. Buraya yani uyum sağlasın diye de siyah ve beyaz rengi varmış. Dedim siyah olsun. Biz siyahla boyarız burayı. Eğer hoşumuza gitmezse sonra bir de kayfe rengi denk geldiğinde alırız, üzerinden geçeriz. Tabi onları da boyama esnasında sizlere çekmek istiyorum. Da bugün mü boyarız artık, yarın mı boyarız? Yarın hava güzel olacak, yağmur yok 3-4 gün. Ama bugün akşamüstü biraz yağmur yağacak gibiymiş. Yağmur yağarsa da boyanın akma riski olduğu için bilmiyorum artık, bakarız.
O siyah hoşuma giderse orayı boyadım. Burayı da siyahla boyamak istiyorum. Ama hoşuma gitmezse belki orası siyah kalabilir. Buraya da kayfe rengi denk geldiğinde alırız. Burayı da kayfe rengiyle boyarız. Şimdi gelelim asıl meseleye arkadaşlar. Buranın iklim şartları biraz sert oluyor. Yani yağmur, soğuk oranı biraz yüksek olduğu için ben de bu bahçe kısmında köpek besleyeceğim için hala karar veremedim hangi cins köpek almak istediğime. Bana kalırsa ilk etapta Amerikan Bully almak istiyordum. Biliyorsunuz Türkiye'de geçen yasaklandı ama burada yasak olmadığı için besleyebiliyoruz. Amerikan Bully'lerde soğuktan etkileniyormuş araştırdığım kadarıyla arkadaşlar. Burada da soğuk olacağı için ben de onlara özel burada kalorifer yakamayacağım için sorun olacak. Yani ondan vazgeçmek zorunda kaldım. Ondan sonra French Bulldog düşünüyordum. Onlar da aynı şekilde soğuk etkiliyormuş bayağı bir. Ondan da vazgeçmek zorunda kaldım. Şimdi soğuktan etkilemeyen Samojede, yani Samoyed diye Türkçesi köpek cinsleri var. Kutup bölgesinin köpekleri, Sibirya kurtunun beyaz olanları. Ondan sonra Sibirya kurtları var, Husky diğer adıyla. Ondan sonra Alaska Malamut diye bir köpek cinsi varmış. O var. Yani burada besleyebileceğim benim havalarda, dışarıda. Eve de sokmayacağım için tabii. Bu üç köpek hakkında düşünüyorum şu an. Siz de yani şartları gördünüz, imkanları da gördünüz, bahçenin büyüklüğünü de gördünüz. Burada soğuktan ya da sıcaktan etkilenmeyecek köpek ırkları hakkında fikir verirseniz, şunu hani daha önce tecrübesi olanlar şu köpeği besle, şu köpek oraya uyum sağlar diyebileceğiniz köpek ırkı varsa önerirseniz sevinirim arkadaşlar. Bir de şunu da hani göz önünde bulundurmam lazım. Bahçenin yani içine karışamıyor devlet ama dış çevirme telleri 1.20 olmak zorunda. Yani 1.50 yapamıyoruz. Devlet kısıtlıyor durumda. O yüzden bu 1.20'den de istemiyorum köpek atlayıp diğer tarafa geçebilsin. Yani böyle atletik köpek de olamayacak. Yani buraya salıp rahatça gelsin oynasın istiyorum yani dışarıya kaçmadan. Çünkü dışarıya çıkarsa sorun olabiliyor burada. Yani ona göre bir şeyler ayarlayacağız artık arkadaşlar. Hani bilgisi olan varsa, bu konu hakkında deneyim olanlar yorumlarda bildirirse sevinirim. Bir de tek köpek almak istemiyorum arkadaşlar. Hani bir erkek bir dişi olsun istiyorum. Yani en azından yarın yavrularından da bir nevi masraflarını gidermiş de oluruz. Çünkü burada malum köpeği alıp ben bağlayıp besleyeyim ekmeğini vereyim olmuyor. Çünkü burada sürekli bazı köpekleri okuluna bile gönderiyoruz. Onun haricinde senelik vergileri var bunların.
Ondan sonra nasıl diyeyim, sosyalleşmeleri önemli. Hani insanlara saldırmaması gerekiyor tabii ki de. Ve tek de canı sıkılmasın hani bahçeye saldığımız zaman diye bir erkek bir dişi alıp hem yavrularını da hep beraber görelim istiyor. Ve bir de alacağımız köpekler hani diğer hayvanlara da saldırmamalı yani nasıl av köpeği tarzı olsun istemiyorum. Hani av içgüdüsü fazla olsun istemiyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda papağan, keçi falan aldığımızda onlara saldırsın istemiyorum. Bir arkadaşım da kangal varmış arkadaşlar. Onun da yavruları olmuş şu an 3 aylık. 6-7 tane yavrusu varmış. Diyor senin oraya bir çift vereyim gider diyor. Çok istiyorum. Türk gururumuzu burada hani sahiplenmek, beslemek çok istiyorum ama içimde el vermiyor arkadaşlar. Bir kangalın yeri böyle kafes değil. Dağlarda hani bir koyunun, çobanın yanında olması gerekiyor. Böyle yani kafesle çevrili yerler değil. O yüzden hani içim el vermeyecek köpeği buraya bağlayıp da ekmeğini, suyunu verip de köle gibi yaşatmak istemiyorum. Hani daha çok böyle bahçe köpeği istiyor. Kangallarımız bizim biliyorsunuz kurtlarla mücadelesin ve çobanların arkadaşlık ve nasıl diyeyim koyun sürülerinin içinde özelliklerini belli edebiliyorlar. O şekilde güzeller, o şekilde seviliyorlar. Yine de tam emin değilim. Siz ne diyorsunuz bu durum hakkında arkadaşlar? Burada kangal gider mi? Görmek ister misiniz? Ya da ne bileyim ne istiyorsunuz? Hep beraber seçimimizi yapalım. Şimdi hadi geçelim boyama esnasına. Boyamada görüşmek üzere. Arkadaşlar boya işlemine başlayacaktım da biraz yağmur atıştırdı. Bir de birazdan da yağacakmış. Yani boya işlemi bu videoya yetişmeyeceği için onu bir sonraki videoda çekeriz artık. Yarından sonra da zaten havalar biraz güneşleyecek 5-6 gün. Bu arada boş durmayayım diye şu olukların içini temizledim arkadaşlar. Ağaçlardan bayağı gazel dolmuş. Delikler falan da tıkanmışmış. Yani su geldiği zaman çatıdan dışarıya taşıyor oluklar. Onları falan temizledim, faaliyete geçirdim. Bir de bakın burada güzel bir örnek bırakmışlar buraya. Oluğun suyunu buradan kova gibi bir şeye bırakıp, burada sürekli yağmur yağıyor ya. Kovaya doldurup bahçede kullanabiliriz tasarruf açısından. Bayağı da iyi bir iş çıkartmışlar. Kapatırsak da direkt şeye de gidebiliyor bakın. Yani normal kanalizasyona. Da güzel bir örnek. Buraya büyük bir kova alıp doldurup tasarruf edebiliriz sudan dolayı. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.